Doğru yerde mi?
Az daha bir adım git. Tamam.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçmiş videoları tekrar ediyoruz. Şimdi ben bu videoyu paylaşalı üç üç buçuk yıl olmuş. Altındaki güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ederim ve şimdi bu videoyu tekrardan canlandırma zamanı. Bugün ters balık sırtı yapıyoruz. Ters balık sırtını daha iyi anlamamız için şurada bir deneme yapacağız. Öncelikle saçımıza yukarıdan başlıyoruz ya. Mesela şimdi buradan ben geriye doğru normalde yapacağım. Bunu göstermelik yapıyorum. Burada bir tutamı aldım. Üçe böldüm, değil mi? Normal bir balık sırtında ben bunu buradan ortaya, buradan ortaya atıyorum. Ama bu ters balık sırtı olduğu için bir şeyleri ters yapmam gerekiyor. Yani bunu arkadan ortaya getiriyorum. Ve yine ortaya getiriyorum. Yani birinde <laughs> böyle böyleyken birinde böyle böyle. Üç parçaya ayırdım. Ben bunu hop alttan ortaya getirdim. Yine alttan ortaya getirdim. Bu ilk yaptığımda, ama ikincisinde benim bu kolları çoğaltmam gerekiyor. Mesela yandan bir tutam aldım. Buna ekledim ya. Böyle ekledim. Bunu yine ortaya ekleyeceğim. Bakın. Şu an ortada. Şimdi mesela bunu da çoğaltmam lazım. Buradan aldım. Bu ikisi artık bir bütün. Şimdi böyle üç kolu var. Ortaya getiriyorum. Şimdi son bir tane daha deneyelim. Bunu kalınlaştıracağım. Yandan bir tutam aldım. Bunlar birleşti. Ve şu an üç tutamlar. Ben bunu ortaya getiriyorum yine. Aynı şeyi, yani normal örgümüz nasıl? Böyle. Değil mi? Sadece bu hareketi yaparken bunları yandan eklemeler yapıyoruz. Bizim hepimizin yaptığı uygulama ise şu. Normal örgüde bunu yapıyoruz. Yine ortaya atıyoruz ama yukarıdan yukarıdan. Ters balık sırtında ise mesela yine üç kolum var. Bu sefer aşağıdan ortaya, aşağıdan ortaya atıyorum. Böyle devam edeceğim. Tamam, şimdi başlayalım. Öncelikle saçımızı komple ikiye ayırıyoruz.
İkiye ayırdığım saçın bir tanesini tamamen topluyorum ki karışmasın. Saçımı örerken kollarımı yukarıdan tutuyorum. Bu birazcık kollarımızı ağrıtıyor ama örgünün geriye doğru gitmesini sağlıyor. Mesela buradan örersem örgü buramda kalıyor ama bu şekilde örersem örgü daha böyle arkaya doğru gidiyor. Üçe böldüm. Ne yapıyorum? Hop, arkadan ortaya atıyorum. Yine aynı şekilde bunu da. Birinci sıram bitti. Artık ben bunlara ekleyerek ilerleyeceğim. Şimdi ben bunu tekrar ortaya atacağım. Hep bir sağ bir sol ilerliyorum. Şu an bak üç tane kolum var yine. Bunu ortaya attım. Şimdi bunu kalınlaştıracağız. Buradan bir tutamı aldım. Bu şekilde ortaya atıyorum. Şimdi bu saçı yaparken isterseniz az az tutamlar alarak daha sık sık yapabilirsiniz. Ama büyük büyük tutamlar alarak da yapabilirsiniz. Eliniz çok karışıyorsa büyük büyük tutamlar almanızı tavsiye ederim. Aynaya bakmamanız daha iyi olur. Aynaya baktığınız zaman çok daha fazla karışıyor. Bu tarafı hızlı yapıyorum hemen. Ters balık sırtımızı ördük. Bak bakayım boyum oldu mu? Oldu mu? Gördün mü içine? Hani parmağın orada. Parmağını çek ya.
Bak. Doğru yerde mi?
Az daha bir adım git. Tamam.
Güzel değil mi?